Selamlar, ben Operatör Doktor Emre Doğan, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün size spor yaparken kalp ritmimizin ne durumda olması gerektiğiyle ilgili bir sunum gerçekleştireceğim. Hepimiz spor yaparken bu spor ister bir koşu olsun, ister bisiklet sürmek veya yüzme, zaman zaman çeşitli sorular aklımıza gelmektedir. Kalp hızım yeteri düzeyde mi? Aşırı mı çarpıyor? Bana zarar mı veriyor? Yoksa istenilen kalp seviyesini çıktım mı çıkamadım mı diye. Bugün bu konuyla ilgili size bilgi vereceğim ve bunun formülünden bahsedeceğim. Kalp hızı çok önemli spor yaparken, hedeflerimize ulaşmamız açısından önemli. Bizler için nasıl bir formülasyonu var, bunları anlatacağım. Spor yaparken öncelikli olarak en önemli faktörlerden biri yaşımızdır. İkincisi spor yaparak ne istediğimizdir. Yani yağ yakmak mı istiyoruz yoksa kondisyon kazanmak mı istiyoruz? Bir diğer nokta ise spordaki durumumuz. Yani yeni başlayan biri miyiz, uzun yıllardır yapan biri mi yoksa üst düzey elit bir sporcu muyuz? Bunlar bizim ne kadar bir kalp hızına spor esnasında çıkacağımızı belirleyen faktörlerdir. Bu anlamda formülümüz şu şekilde: iki yüz yirmi eksi yaşımız. Örneğin kırk yaşındaki bir insan için iki yüz yirmi eksi kırk yüz seksen yapar. Bu yüz seksenin yüzde altmışı ile yüzde yetmişi yaklaşık yüz altı ile yüz yirmi sekiz arasında tekabül ediyor. Yani kalp hızı dakikada yüz altı, yüz yirmi altı, yüz yirmi sekiz arasında olduğu zaman bu kırk yaşındaki birey spor esnasında yağ yakım dönemine girmektedir. Fat burn zone denilen zondadır yağ yakım döneminde. Bunun haricinde bir üst oran yüzde yetmiş ile yüzde seksen beş arasında olan dönemdir ki kırk yaşındaki bir insan için bu yüz yirmi altı ile yüz elli üç değerlerine denk gelmektedir. Yani kalp hızı dakikada yüz yirmi altı ile yüz elli üç arasında çıktığı zaman bu kişi artık bir performans kazanmaktadır ve performansını arttırmaktadır. Bu anlamda da kalp hızı buradaysa, yüz yirmi altı yüz elli üç arasındaysa bu kişi kendi performansını geliştirmektedir. Yağ yakım döneminden bile daha ileride bir durumdadır. Fakat yüzde seksen beşin üzerinde, özellikle yeni başlayan kişilerde yüzde seksen beşin üzerine çıkması, örneğin kırk yaşındaki bir insanın dakikada yüz elli üçün üzerine çıkması onda çeşitli sorunlar oluşturabilmektedir. O yüzden bu değeri çok geçmesini önermeyiz özellikle yeni başlayanlarda. Fakat elit sporcularda, performans atletlerinde sprintler gerçekleştirebilir, depar atılabilir, kısa süreli kalp hızlarının yüz ellinin üzerine çıkması önerilebilir. Sadece kalp hızını takip eden, e, cihazlar aracılığıyla değil, kişi çeşitli şekillerde çarpıntı hissi, Mide bulantısı, baş dönmesi gibi şeyler hissettiği zaman da ara vermesi gerekmektedir. Dikkatli olması gerekmektedir. Günümüzde akıllı saatler kullanım alanları çok arttı ve çok popülerleşti. Kendimizin yaptığı sporlarda da kalp ritmimizi sık sık kontrol etmekteyiz. Bu anlamda da kontrollerimizde bu saydığım formülasyonla birlikte değerlendirmemiz hepimiz için iyi olacaktır. Teşekkürler.